Bu Merko e, Frigo'yla işbirliği vardı sanırım. Merko'nun, evet. Frigo ile işbirliği vardı. E, belli bir payına sahip zaten aynı şekilde. Yani burada takip edeceğimiz bölge bence, ben Nadayara kullanıyorum bu arada. Şunu dört yapalım. Yani Bollinger Bandı'nı baz alıyor burası da. Bence burada e, Bollinger Bandı'nın altına sarktığında, eğer hissede bozulma yoksa ve gıda tarafında aynı şekilde bozulma yoksa, altına sarktığı senaryoda, yani on üç altmışların on üç yetmişlerin altına sarktığında e, en azından pozisyon için bakılabilir. Ancak yukarıda da sürekli üst banda temas edip e, aşağıya doğru eğilim görmüşüz. Birçok kez yapmışız bunları. Şu bölgeler dahil olmak üzere. Yani tekrar on yedi otuz seviyesinin üzerine attığında realize olacak biçimde e, kısa kısa al satlar yapılabilir. Ancak bu tarafta da e, asıl takip edeceğimiz bölge on sekiz bölgesi. on sekiz bölgesinin üzerinde iğne atmadan e, gün sonu kapanışlar, hacimli kapanışları takip ederiz. on sekiz seviyesinin üzerindeki kırılımlar e, bizim için yukarı yönlü destekleyici olacaktır.